Günaydın ekran başındaki değerli izleyicilerimiz. Günlerimiz aydın olsun inşallah. Yanımda beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Lokman Bayrak hocam var. Lokman hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Seda Hanım.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sevgili hocam, bel ve boyun fıtığı nasıl ve neden oluşur?
Bel ve boyun fıtıkları omurga kemiklerimizin arasındaki disk dokusu şeklinde olan yastıkçıkların zaman içerisinde yıpranmasının neticesinde çeşitli nedenlerle zorlanmaya bağlı, travmalara, kazalara bağlı bu zorlanmalar neticesinde o disk dokusunun sinir kanalına doğru anormal bir şekilde yer değiştirmesine biz fıtık diyoruz. Hı. Bunun boyun bölgesinde oluşmasına boyun fıtığı, bel bölgesinde oluşmasına da bel fıtığı diye adlandırıyoruz. Bu hastalıkla beraber bu oluşan baskının neticesinde ilgili sinire baskı neticesinde hangi kolumuza giden bir sinire baskı yapıyorsa bu fıtık, kolumuzda bir ağrı, uyuşma neticesinde şikayetlere sebep olurken, belde oluşan bu fıtığın sonucunda bacağımıza giden ağrılar, uyuşmalar neticesinde bir takım şikayetlere neden olmakta ve hastalarımız bu şekilde şikayet olmaktadır.
Lokman hocam, bel fıtığı tedavi şekilleri nelerdir?
Bel fıtığında ilk e, bu şikayetler indirdikten sonra çeşitli gerekli radyolojik incelemeler neticesinde ilaç tedavisi, fizik tedavi, mikro cerrahi yöntemler ve şu anda güncel olarak yeni geliştirilen nokta atışı sadece bir iğne yardımıyla da bu tedavileri yapabilmekteyiz.
Peki son günlerde güncel olan nokta atışı tedavisi bel fıtığında ve boyun fıtığında etkinliği, yani ne kadar etkin?
Evet.
Nedir nokta atışı?
Nokta atışı tedavisi özellikle bel ve boyun fıtığı hastalarında bu fıtıklı olan bölgeye herhangi bir neşter, bıçak kullanmaksızın iğne yardımıyla o bölgedeki fıtığın küçültücü, büzüştürücü özel bir yöntemle oradaki fıtığa müdahale şeklinden bahsetmek gerekir Hı. nokta atışı tedavisinde. Öncesinde tabii ki açık cerrahiler ve tıp teknolojisinin ilerlemesiyle beraber artık mikro cerrahi, minimal invaziv girişimler çok ön planda olduğu için bu tekniklerin gelişmesi de yıllar içerisinde bu şekilde daha güncel tedavilerle yerini değiştirmekte. Ve bu tedavide de dediğim gibi nokta atışında sadece bir iğne yardımıyla o fıtıklı bölgeye ulaşıp o fıtık dokusuna uyguladığımız o fıtığın küçülmesine yardımcı oluyoruz.
İğneyle yapılıyor nokta atışı.
Evet evet iğneyle yapıyoruz.
Ağrının yerini belirleyip oraya iğneyle.
Evet. Daha öncesinde radyolojik olarak çektiğimiz o filmlerde gözlemlediğimizin fıtık dokusunun baskı yapan, hastaya şikayetlerine sebep olan o dokuya iğne yardımıyla yine ameliyathane İşlem Seda Hanım bu. Sonrasında o bölgeyi tespit edip o işlem esnasında hastamızı uyutmuyoruz.
Hasta uyutuluyor mu Lokman Hocam?
Konuşarak tamamen konuşa konuşa <coughs> lokal anestezi eşliğinde yaptığımız bir işlem oluyor Seda Hanım.
Ne güzel. Ağrılı falan bir şey mi? Hastanın canı yok.
Sadece o bölgeyi uyuşturduğumuz için Seda Hanım o bölgedeki iğne ağrısını sadece diyor. Onun haricinde herhangi bir ağrı ifade ettiğini gözlemlemiyoruz genelde hastalarımızda.
Peki kimlere uyguluyorsunuz nokta atışını?
Şöyle anda genelde sık sorular şu şekilde geliyor. Hani genç yaş grubunda mı, belli bir yaş aralığı var mı diye çok sıklıkla karşılaşıyoruz bu sorularla. Genelde bel ve boyun fıtığı özellikle yirmi beş otuzlu yaşlarla elli beş yaş arasında daha ziyade bu omurga kemiklerinin travmaya maruz kaldı, artık yıpranmaya başladığı dönemde hastalarımızda daha sıklıkla gözlemlediğimiz bir yaş grubu. Evet. Ama bu tedavide evet şu yaş grubuna yapabiliriz, bu yaş grubuna yapamayız şeklinde özel bir şey yok. Sadece sağlık profesyonelleri olarak biz bu tedavide hastanın muayenesi, radyolojik incelemelerine göre gerekli gördüğümüz bütün hastalarda uygulayabiliyoruz.
Peki iyileşme sürecine kadar hastaya bunu yaptınız, uyguladınız, nokta atışı yapıldı.
Şöyle, evet. Hı hı.
Hasta kalkıp gidiyor mu?
Şöyle uygulamamız, hastaya bu uygulama ameliyathane koşullarında, steril koşullarda uyguluyoruz Seda Hanım. Ee, bu uygulama esnasında yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir uygulamamız sonrasında hastaneyi hastane yatağında yaklaşık bir iki saatlik gözlem neticesinde e, taburculuk aşamasına rahatlıkla getirebiliyoruz.
Çok iyi.
Ertesi gün normal gündelik hayatına devam edebiliyor, normal yaşantısına kaldığı yerden devam edebileceği bir tedavi şekli açıkçası. Herhangi bir yara bakımı, pansuman gerektirmeyen, normal gündelik hayatına ertesi gün kaldığı yerden devam edebileceği, aynen öyle.
İşine gücüne devam edebilir. Ama biraz dikkat etmeli gibi.
Tabii ki aynen öyle.
Hastaya da düşen görevler var.
Bu işlemden sonra bölgedeki fıtık dokusunu küçültücü özel işlemi uyguladığımızda bütün sağlık camiasındaki arkadaşlarımız da bu işlemleri uygulayabiliyorlar. Bu işlemi uyguladıktan sonra hastamıza biz her zaman şunu söylüyoruz. Fıtık oluşmasına neden olan sebepler neler? Onlara dikkat etmeliyiz. Özellikle vücut kendini onarma dönemi dediğimiz, biz bu fıtığı küçülttük ve bu işlem sonrasında o fıtığı erittikten sonra vücut kendini onarması ve bu fıtığın tekrar oluşmaması için özellikle altı aylık dönemde iki kilodan ağır kaldırmamasını, ağır egzersiz veya ağır kaldırması gereken işlerden uzak durmasını tavsiye ediyoruz.
Yani, yani. Tavsiyelere de uyulsun yani.
Aynen öyle. Evet.
Lokman Hocam, diyelim ki bu nokta atışını yaptık. Hasta yürüdü gitti. Tekrar nüksetme oluyor mu?
Şimdi az önce de aynı yerden nüksetme olasılığı Bütün hastalarımızda, bizde de olabilir.
Ya, aynı yerden.
<clears throat> Nasıl e, bu oluşan disk oluşumunun mekanizmasında oradaki omurga kenarındaki bağlarda gevşeme olduğu için oradaki fıtıklaşma dokusu gerek cerrahi gerek nokta atışı tedavisiyle onarıldıktan sonra o dokuların kendini iyileşmesi ve o bağların sıkılaşması için vücudumuzu eğer az önce ifade ettiğimiz şekilde korursak e, yapılan çalışmalar ve araştırmalar da göstermiş ki yüzde beşin altında tekrarlama olasılığı yok. Ama eğer biz çok rahatladım, genelde karşılaşabiliyorum. Hocam çok rahattım, her şey çok iyiydi ama yanıldım, anlamadım. Birden bir şey kaldırınca tekrar belimdeki o ağrı nüksetti. Bunu sıklıkla yaşayabiliyoruz. İyilik hali döneminde özellikle altı ay bu dokuların kendini tekrar onarması, vücudun kendi yapı taşlarını o fıtık eridikten sonra veya fıtıklı doku çıkartıldıktan sonra bu altı aylık dönemde hastalarımızın dikkat etmesi gereken bu dediğimiz kurallara riayet ettiğinde genelde tekrarlama olasılığını görmüyoruz.
Peki e, anladığım kadarıyla nokta atışının önemini vurguluyorsunuz.
Evet.
Tamam. Hastalar ne zaman böyle bir, yani ne zaman başvurmalı? Bu hangi durumda geçerli? Yani bunu bu ötelemek
Harika bir soru. Teşekkür ederim bu sorunuz için. Genelde ilk başta da bahsettiğimiz gibi boyun ve bel fıtığında hastalarımızda şikayetleri genelde nasıl oluyor? Boynundan koluna vuran ağrı. Özellikle boyunda kaz ayağı ağrısı dediğimiz başa doğru, omuza doğru, gövdeye ve kola doğru vuran ağrılar, eğer izleyicilerimizle buradan bilgilendirmek amacıyla söyleyecek olursak bu tarz ağrı, uyuşma veya yürürken belden bacağa vuran bir ağrı şikayeti varsa muhakkak bir sağlık profesyoneline erken dönemde gitmeli. Genelde tecrübelerimden de şunu yaşıyorum. Hasta evet var ama ya normal bir bel ağrısı da olabilir şeklinde geciktirip son dakikada gelme durumu söz konusu olduğunda artık bu fıtık dokusu o sinir kanalına doğru baskı yaptığında o sinirin zarar görme durumu dediğimiz, yani bacağında aksaklık veya bacağında güçsüzlük durumu artık bizim için cerrahi müdahale için alarm noktasıdır.
artık evet.
Bu duruma gelmeden hastalarımızın muhakkak bir sağlık profesyoneline ulaşmasını tavsiye ediyoruz.
Birkaç tane sosyal medya sorusu sorabilir miyim Lokman Hocam?
Evet, tabii ki, lütfen buyurun.
kırk dokuz yaşındayım. Uyandığımda bel ağrısıyla uyanıyorum. Uyurken yatış pozisyonlarım sürekli değişiyor. Dağınık uyuyorum. Yanlış yatış pozisyonları fıtık yapar mı?
Şimdi vücudumuzda özellikle az önce ifade ettiğimiz gibi Seda Hanım, ağır işlerde çalışan insanlarda gözlemliyoruz. Aynı zamanda e, spor yapmayan ve masa başı işi yapan insanlarda gözlemlediğimiz bu fıtık dokuları E, hastalarımızda özellikle soruyu soran izleyicimizde de olduğu gibi uyku pozisyonunda da e, vücudumuzdaki bütün kaslar gevşediği için yatağın yatış şekli veya yastık e, büyüklüğü, küçüklüğü şeklindeki durumlarda, boynun aniden yastıktan düşmesi şeklindeki durumlarda bel fıtığını tetikleyebilir. Omurgadaki dejenerasyon sürecini artırabilir. Ama daha ziyadesiyle doktorluk tecrübemde gözlemlediğim hastalarımda ağır işlerle uğraşan insanlarda, işi gereği ağır kaldırmak zorunda kalan insanlarda bu fıtık rahatsızlığını, bel fıtığını ve boyun fıtığını daha ziyadesiyle gözlemlemekteyiz.
Ellerim zaman zaman uyuşuyor. Bir şeyi sıkı tutmakta zorlanıyorum. Telefon ile on iki, on dakikadan fazla konuşamıyorum. Sebebi boyun fıtığı olabilir mi?
Hastamızın şikayetleri neticesinde bu şikayetleri genelde kendi hastalarımdan da gözlemleyebiliyorum. Evet, boyun fıtığında kola vuran ağrı, boyuna vuran ağrı, özellikle telefonla uğraşan insanlarda duruş pozisyonuna bağlı omurgadaki dejenerasyon boynundaki o fıtığın tetiklediği bir durumda söz konusu olabilir.
El uyuşması.
Bazen sadece el bölgesindeki uyuşmalarda da sinir kanalı dediğimiz, karpal tünel dediğimiz el bileği bölgesindeki sinirlerin sıkışmasına bağlı da olabilir Seda Hanım.
Hmm. El uyuşması da.
Evet, el uyuşması da doğru.
Peki sorular var Lokman hocama. Şükrancığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şükran Hanım.
Ee, hocam benim e, boynumda üç tane fıtık var.
Evet.
Ee, yirmi seans bir fizik tedavisi gördüm ama ağrılarım hala devam ediyor. Bundan sonraki sürecimiz ne olabilir?
Çok güzel bir soru için teşekkür ederim Şükran Hanım. Boyun fıtığı ile ilgili olan hastalığı, rahatsızlığı olan hastalarımızda muayene bulgularında eğer güçsüzlüğü olmayan hastalarımızda aynı sizde olduğu gibi ilaç tedavisi, fizik tedavi şeklinde tedavilerin neticesinde hala şikayetlerim devam ediyor hocam. O ağrılarım, uyuşmalarım geçmiyor. Zaman zaman artık gece uykudan uyandıracak dereceye kadar ulaşıyor şeklinde problemlerle karşılaştığımız zaman yine e, müsait bir zaman diliminde dilerseniz değerlendirelim radyolojik görüntülerinizle beraber. Belki ufak bir nokta atışı tedavisiyle o fıtıklı dokulara müdahale şansımız olabilir.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki ne zaman ameliyat?
Ne zaman ameliyat? Hı. Çok güzel bir soru Seda Hanım. Boyun fıtığımız var ve bel fıtığımız var.
Evet.
Örnekle anlatacak olursak elimizde bir şey tutuyoruz ama belli bir süre sonra artık o gücümüz o tuttuğumuz şeyi kaldıramayacak derecede yetersiz kalıp elimizden kayıp düştüğünü hissettiğimiz zaman.
Evet. Hmm.
Evet, öncesinde muhakkak ki yine e, boynumuzdan kolumuza vuran ağrılar var ama artık derece bir şeyi tuttuğumuzda düşecek seviyeye gelmişse genelde sağlık profesyonelleri olarak yine radyolojik incelemeler ve muayene bulgularını değerlendirdikten sonra hastalarımızda cerrahi tedavi seçeneklerini de uygulayabiliyoruz. Aynı şey bel fıtığı için de hasta eğer bel ve bacağına vuran ağrı, uyuşma şikayetlerinin yanı sıra yürüdüğü zaman bacağı sanki boşluğa düşüyormuş hissi oluştuğu zaman veya sürüme hmm.
Sürüyorsa.
olduğu zaman muayene etmek neticesinde bu bulgular varsa radyolojik incelemelerinde de orada bu fıtığın e, bulgusu bu bacağındaki güçsüzlüğe sebep oluyorsa cerrahi tedavi seçeneğini değerlendirebiliyoruz.
O zaman ameliyat kaçınılmaz oluyor.
Evet, evet, evet.
Ahsen'cim, pardon Şükriyeciğim, Lokman hocamıza sorusu var Şükriye'nin.
Hocam şimdi ben de kemoterapiden sonra sol bacağımda bir yanma oluştu.
Evet.
Ee, ve buna kanal daralması dediler. Bunun sebebi neden ileri geliyor?
Omurilik sinir kanal daralması fıtıktan daha fazla farklı bir mekanizmayla oluşan bir rahatsızlık açıkçası. Oradaysa zaman içerisindeki omurga kemiklerinin önünde ve arkasındaki longitudinal ligament, anterior ve posterior longitudinal ligament dediğimiz omurgaları bir arada tutan özel yapıların zaman içerisinde gevşemesine bağlı olarak omurga kemiklerinin normalde hareketimize izin veren açılardaki hareketinin haricinde daha fazla ileriye veya geriye doğru esnemesinden kaynaklanan yıllar içerisinde omurga kemiklerinin etrafındaki o kemik dokularının kabalaşmasıyla beraber ortasındaki bacağımıza giden sinirlerin taşıyan omurilik siniri sıkıştırması hastalığına omurilik sinir kanalı daralmasını söylüyoruz. Az önce ifade ettiğiniz gibi kemoterapi sürecinin acaba bununla bir ilişkisi var mı diye anladığım kadarıyla altında böyle bir soru var gibi geldi. Genelde hani kemoterapi tedavisi alan hastalardan ziyade e, ilerleyen e, günler, e, çalışma koşullarıyla birlikte olan bir durumun neticesi açıkçası. Bunda da yine e, gerekli tedaviler uygulanmak suretiyle ilaç, fizik, gerekli dönemlerde cerrahi tedaviyle tedavi mümkün tabii ki.
Peki. Beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Lokman Bayrak hocama alkışlarla teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi günler Seda Hanım.
Sağ olun hocam.